27 Ekim Pazartesi 2025. Şimdi bu rakamlar ne? Niye bu açılışı yaptık?
Evet. Çok uzun zamandır yoktunuz. Neler yapıyorsunuz?
Hep buradaydık ama siz yoktunuz.
Videolarda yoktunuz.
Tavan sepetini yapıyorum. Daha doğrusu tavan sepeti değil bizimki. Çatı iskeleti diyelim. 27 Ekim Pazartesi 2025. Şimdi bu rakamlar ne? Niye bu açılışı yaptık? Bu 7220, 2220 ve 3175 bizim aracımızın boyutları, katalog değerleri. Yani 700, 7 metre 22 santim boyu var. 2 metre 22 santim eni ve 3 metre 17,5 santim de boyu var. Şimdi bunlara niye ihtiyacımız var? Her türlü çalışma için zaten buna ihtiyacımız vardı. Ama şimdi tavan sepetini yapacağımız için bunların net ölçülerine daha çok ihtiyaç duyduğum için buradan bunlarla beraber bir çalışma yapacağım şimdi. Bunlar ne? Üstteki ve alttaki benim sahip olduğum iki tane güneş panelinin farklı markalar. Yani iki tane yukarıdakinden var, iki tane de aşağıdakinden var. Bunların boyutları. O da neymiş? 2 metre 10 santime, 2095'e. Ötekisi de 2 metre 11 santim boyları var. Enleri birbirine çok yakın, birer santim farklı. Yükseklikleri zaten aynı alüminyum çerçeve, aynı alüminyum çerçeveye oturmuşlar. Fakat 2000, yani 2 metre 11 santimle 2 metre 10 santim, 2 metre yani 0,95, 1,5 santim farkı ben yukarıda kendi profilinin içinde kaybederim diye düşünüyorum. 2110'luk bir çalışma yapacağım aracın üzerinde. Şimdi araçta neler yaptık? Dün akşam aracın üzerine ben daha önceden 35 tane çıkıntı yapmıştım. Tavan profillerinin üzerinden, taşıma yerlerinin üzerlerinden, saclarının olan deliklerinden hepsini değerlendirmiştim. Şimdi tam şuradaki eksendekini dün akşam 7 metre 22 santimden 6 santim çıkarak kenarlardan da geçecek diye düşündüğüm için bir profili ortaya koydum. O da nereye geldi? O da şöyle geldi. Hatta burayı yapmadan önce ben ön taraftan çalıştım. Ön taraftaki tamponun Hizasına, şu tamponun hizasına bir şakül salladım ve yukarıya nereye geliyor diyerekten evet bu profile denk geldi. Arkadaki profili kaldıracağım oraya. O mastar niyetine kullanıyorum onu. Şimdi bu profil tam orta eksende, yani merkezde aracın tam da yerinde gibi. Yani 7220'yi sağlayacak şekilde 7216 kestim. 3'er santimde kafalara birer tane daha profil kaynattığım zaman tam ölçülerine gelecek. Şöyle baktığımızda da şunun ucu tam şuraya denk geliyor. Aşağıda da boşluk kalıyor. Burada da tampon yerimiz var. Aracımıza tampon yapmamıştık. Bakacağız onu. Bir belki arka tarafa bir ray sistemli taşıma aparatı veyahut da bir tampon çalışması yapacağız. Şimdi aracın şu arkadan baktığımızda tam genişliği 2220 demiştik. Şu uçtan tam şuradan şurası. Yukarısı ama daha dar olduğu için şu kısım 196 orası. Yani sağdan soldan bayağı bir fark oluyor. 2111'e yani 2110'a 2220 hesaplarsan da 11 santimlik bir fark kalıyor. Tavan sepetini yaptığımız zaman tavan sepeti içeride kalıyor. Tam hizasına denk getirmek için ben de tavan sepetinin uçlarından şu camların biraz alt kısımlarına veya cam hizalarına gelecek şekilde böyle bir indirme yapacağım. Bir rüzgarlık, bir siperlik gibi düşünebiliriz bunu. Bunu neye yapıyorum? Aslında yaptığım şey bir safari tavan mantığı. Land Rover Defender diye bir araç vardır. Onlar da askeri araçlar genelde Türkiye'deki kullanımları. Özelde de çok rahat güzel kullanımları var. Fakat bunların safari tavan dediğimiz bir modeli var. Safari tavanda normal tavanın üzerine yeniden bir alüminyum panel giydirmişler. Normal tavanla alüminyum panel arasında da bir boşluk var ve yolda giderken o boşluktan hava geçiyor ve safari tavan dediklerinin sebebi zaten Afrika'nın <laughs> sıcağını düşünün. Yani onun gibi böyle dik güneş gelen şeylerde en azından o güneşin etkisini biraz azaltmak için kullanılıyordu.
Şimdi ben de tabiri caizse buna bir safari tavan yapma niyetindeyim. O tavanın üst kısmına güneş panellerimi taşıtacağım. Yanlarına dış brandalarımı, hatta perde şeklinde de olabilir. Takmalı veya gerdirmeli veya kornişli bir şekilde olabilir. Bir şey yapacağım bakalım şimdi. Kafamda var bunların kara kalem çizimleri de var, bilgisayarda bir şeyler de yaptım. Çok araştırdım, şey yaptım ama sonuçta tabii saha çözümü en hızlısı ve en mantıklısı oluyor. Hava bugün çok rüzgarlı ama yapacak bir şey yok, çalışacağız. Evet, kaynak pensemizi de buraya kadar getirdik. Ta uca kadar ulaşıyor. Şimdi kaynağımıza ufak ufak başlayacağız. Burada da yardımcımız artık büyüdü tabi. Pek yanımıza gelmiyor.
Evet, çatının son durumu bu. Niye çatı diyorum? Çünkü aracın tavanından ayrı bir sistem olacak. Ayrı bir çatı gibi çalışacağı için. Tamamen sağdan ve soldan demirlerimi attım. Aralarını ördüm. Kaynaklarımı yaptım. Fakat tabi bu yolda giderken altına rüzgar girecek bunun. Veya sahil kenarlarında yüksek böyle şiddetli rüzgarlara falan maruz kalırsak diyerekten de kaynakların kopmasına mahal vermeyeyim diye şöyle de birleştirmeler yapıyorum. Bunu görebileceğiz mi bilmiyorum. Aracın altından ana şaseyi bağladığım desteklerin üzerine gene şöyle vidalı destekler yaptım. Şu profili onlara vidaladım. Ayrıca da 3 tarafından da kaynağı, 4 tarafından kaynağı var. Bir tarafından da öyle bir sacla destekledim. Şöyle de bir birbirine bağlıyorum. Burada bu şekilde bağladım ama hepsini de böyle bağlamıyorum tabii. Diğer köşelerde mesela şöyle bir bağlantı yapıyorum. Hem kaynak var hem vidalı. Şu uç kısımlarına gelen taşıyıcıları da aynı şekilde ayaklara ekstradan birer tane böyle sacla bağlıyorum. Şimdi 3 tanesini bağladım. Geri kalan 5 tane var. 5 tanesini de aynı şekilde bağladıktan sonra araların bölmesine başlayacağım. Aynen şuradaki olduğu gibi. Taşıyıcıların arasında birer parça. Çünkü şu son taraftaki 1, 2, 3, 4 tanesi birbirine çok yakın ama şunun arası bayağı açık. Bir de en geniş olan şu kısım. Bu da fena değil ama şunlara taşıyıcı yapmam şart. Elimde malzeme varsa bakacağım. Hepsine bir ara destek atmayı planlıyorum. Sonra da aralarını 40'ar santimden az olacak şekilde 30'a 10'luk bir profilden destekleyeceğim. Daha sonra da üzerine kaplayacağım malzemeyi bunun üzerine hem yapıştıracağım hem de vidalayacağım. Bu saatten sonra çok da fazla vida kullanmak istemiyorum. Daha doğrusu sudan kaçtığım için yukarıdan gelecek olan sudan aşağının çok etkilenmemesi için Sadece contalı bir şekilde belki cıvata veya vida kullanabilirim. Onun haricinde yukarıdan aşağı atılan böyle hızlı vidalar, akıllı vidalar veya başka tür uygulamalar yapmayacağım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın.
Neler yaptık?
Neler yaptık? Bunlar güneş panellerimizin arasında yürüyeceğimiz platformun ayakları. Onları yapıyoruz şimdi. Güneş panellerininkini yaptım. Dün akşam koydum oraya. Bunları da yapmıştım aslında. Ama eksik yapmışım. <laughs>
<laughs> 4 tane eksik galiba.
Evet, 4 tane eksik yapmışım. Niye öyle yaptım bilmiyorum. Hatta çizmişim bunları ama kesmemişim. Kesmeyince de işe devam etmişim herhalde. 4 tanesini onları hallettim.
Olsun.
<clears throat> Onların da yukarı montajını yapacağım.
Sağlık olsun.
Sonra karşıdan karşıya bunların şeyleri var. Profilleri hazır. Onları da kesmiştim. Şimdi ya bildiğin profil.
Nasıl bir şey?
20'ye 30, 2 milim kalınlığında profil. Ötekiler de orada. Yani buradan karşı karşıya. Yani merdiven, yatay bir merdiven gibi düşün. Öyle yapacağım.
Hı hı.
Üzerine basıp güneş panellerinin arasında yürüyebileceği bir platform için bu. Dar ama böyle 30 santim kadar kalıyor. Ancak bir adım atabileceğiz yani yürüyüş yapabileceğiz.
Benim ayaklarım sığar da <laughs> seninki.
Ya benimkiler de sığıyor. Bak şu işte 30 santim.
Bir karo.
Bir kare 30 santim, 30 santim olunca böyle yürüyeceksin. Yani çok zor değil.
Tamam. Tamam.
Şimdi şunları takarken onu çekeyim istiyorsan.
Tamam. Çok istiyorum. Teşekkür ederim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Günaydın.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Tavan sepetini yapıyorum. Daha doğrusu tavan sepeti değil bizimki. Çatı iskeleti diyelim.
Evet, değişik.
Aracın tepesine güneş düşürmeyeceğiz. Mantığımız o. Şimdilik öyle bir çalışma üzerine.
Şimdi ben şöyle anladım.
Anlat.
Tamamen koruyucu bir çatı artı yapıyoruz ki içeriye ileride su, işte güneş, soğuk,
Evet. Evet, güneş bir kere aracın üzerine direkt tavanla vurmayacak. Çünkü bu araçlarda biliyorsun tavanla vurdu mu
güneş paneline vuracak. <laughs> Evet.
güneş paneline vuracak. Güneş paneli zaten güneşi engelleyecek.
Ama çatıya vurmayacak.
Ona da az olarak bir ısı gelecek. Belki de tabii güneş panelinin altının ne kadar ısı olacağı bilmiyorum. Belki de çok ısınacak. Ama hiç olmazsa o ısı tamamen üstte kalacak. Yani direkt bizim tepemize gelmeyecek o.
%50 azaltsak bile o bile fayda yani.
Tabii ki. Ya hafif bir esinti olursa zaten bunun altından geçen hava o sıcağı dağıtacaktır. Amacımız da o.
Evet. Teşekkür ederim bilginiz için.
Rica ederim.
Bayağı ilerlemişsiniz gördüğüm kadarıyla.
Ya ilerledim de bu iş biraz yavaş gidiyor. Yani hani çok zor değil ama ağır adımlarla gidiyor. Mesela dün 18 tane güneş panelinin taşıyıcısının ayaklarını yaptım.
Evet, bayağı çok yaptın.
Yani orada vakit kayıp, yani vakit kaybederken vaktimi alıyor.
Evet.
Ondan sonra şimdi gideceğim, onların yerlerini belirleyeceğim. Onları deleceğim. Delmek profili hem alttan hem üstten çift delik deleceğim. Sağda 18, solda 18 var. 36 tane delik olacak. İki tane de arada güneş panellerinin arasında 30 santimlik yürüyüş platformumuz var. Onların ayakları da 4 tane zaten.
Dinlerken ben yoruldum.
8 tane de 38 tane delik orada. Bir de tabii onlar da çift delinecek. Ne yapacağız? İşte yavaş yavaş gidiyor.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Şimdi neler yaptık ona bir bakalım. Şimdi şöyle bir iskele buldum. Sağ olsun komşumdan. Çünkü merdiven üzerinde in çık in çık in çık beni hakikaten çok yoruyordu. Bazen de böyle yorgunluktan artık çıkasım da gelmiyordu. Şimdi şu yan taraflara eteklerini bitirdim. Onunla tabii ben tek başıma ve yavaş yavaş yaptığım için, biraz da keyfe keder olduğu için bu iş uzun sürüyor. Böyle arkada şöyle bir çıkıntımız oldu. Şimdi güneşe karşı çekmeyeyim. Şöyle. Yan taraflarda şöyle olacak. Hafif cam seviyesinden dışarıda, fakat şu seviye aracın şu seviyesinden dışarıda değil. Yani toplam dış uzunluk, dıştan dışa olan şunun uzunluğu 2222'nin 1-2 santim altında olacak. Şimdi yukarı doğru bir çıkalım. Ne yaptık? O günden bugüne yaptığımız şeyleri bitirmiş. Antipasını sürmüşüz. Şöyle bir tavan kaplamamızın şasisini oluşturmuş olduk. Şurası da ön kaşımız. Ön tarafı. Buraya da biraz rüzgara karşı dirençli olsun diye yukarıdan gelen atkılarla sağlamladım. Çaprazlarını koydum. Şimdi birazdan son bir kaynağım kaldı. O da şunun da şu. Bu kaynaklar da bitince bir taşlamaya geçeceğim. Tabi ayrıca bunları da tek tek kaynatıyorum.
Şunları da ayrıca tek tek kaynatıyorum bunları. Şunları da taşlayacağım. Şu vidaların kafalarını. Şunları bir düz bir zemin oluşturup şuraya tamamen bir kaplama geldiğinde elimizin ayağımızın altına bulaşmayacak şekilde şuraları düz yapacağım. Şu içeriye bir alttan kapama yaparım diye bir plan yapmıştım. Onu da şu anda karar veremem. Yani buradan havanın girmesi mi daha mantıklı, yoksa yolda hava patlamasın diye şuraya kadar, şu kısma kadar şuraya şöyle bir kapama mı koysam diye. Onu bir deneyeceğim. Ama tabii şöyle şunları yaptıktan sonra şunu en son kaynatacağım şeyi ve şunu da yukarıdan böyle belki hani offroad sis farları, led lambalar falan filan onun gibi malzemeleri montajını yaparım diyerekten de hem de şase olsun diye, hani bir sağlam şey olsun diye. Şimdi onları yapıyorum. Birazdan bunu taşlamasını bitireceğim ve ön taraf tamamen bitmiş olacak. Arka tarafı da bitirdim. Aynı şekilde bunu yapmıştım. Biraz önce gösterdim ama orada bir santimlik şu yandan bir hatam var. Arkaya doğru kapanıyor. Buradan gözükür mü bilmiyorum. 1,5 santim kadar arkaya doğru kapanıyor. Niye yapmışım onu bilmiyorum. Ölçümü. Onu da düzelteceğim. Ondan sonra yanlara geçeceğim. İskeleyi şu yan tarafa kurarım. Kaldırımın üstüne. Sonra araç üzerine yaklaşık 2,5 metre civarında, belki de 3 metreye yakın bu iskele. Rahat çalışırım sağda solda. İleri geri de aracı ileri geri götürerek yan tarafta çalışmayı düşünüyorum. Dün arka tarafı çalışırken aracın arkası buraya yanaşıktı. Çevirdim. Şimdi önünü yanaştırdım iskeleyi çevirmektense. Şimdi bu işin bittikten sonra iskeleyi şu yan tarafa kuracağım. Bir saat içinde de onu yapmış olurum. Sonra yan tarafın buranın ipini çekeceğim. Karşıdan karşıya. Burada çok fazla bir sıkıntı yok. Düzgünlük olarak. Ortada çok az bir şişiklik var. Onu bir yanaştıracağım. Ve desteklerini yapıp bunu da bitirmiş olacağım. Muhtemelen yarın bunları bitirmiş olsam bir sonraki günde kaplamalarımı kesip kaplar hale gelirim. Alüminyum kompozit aldım. 6 metrelik, 1,5 metreye 6 metre 2 tane. Elimde de bir 320'ye 125'lik var. Bir parça. O da geri kalan kısmını tamamlıyor. Bir bakacağım bakalım. En eksiz, en firesiz nasıl yapabilirim? Ona göre bir uygulama yolu tercih edeceğim. Şimdi Şuranın en son kaynağı ve taşlaması sonrası buranın işi bitecek. Şarjım da bitmek üzere. Birazdan görüşürüz.
Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim bebeğim.
Nasıl gidiyor?
Olabildiğince iyi gidiyor.
Maşallah.
Maşallah.
Büyük bir nazar boncuğu var evde, getireyim mi?
Getir. Vallahi
Sağ yan bitti galiba.
Sonra?
Sağ taraf bitti galiba dedim.
Evet, şu köşe yalnız şey olmadı. Açıları tutturamadık. Yani şu paralellik yok. Altı böyle, üstü böyleydi. Onu ben de fark etmiştim ama ayrı ayrı kaplarım diye düşünmüştüm. Ama şimdi bir bütün yapınca şöyle şunları böyle kıvırınca şu böyle olmadı.
Ne yapacağız?
Şimdi buraya buna göre
Ayrı parça.
Ayrı parça değil işte, buraya uyduruyoruz. Yani şu paralelliği bu paralelliğe
Okey. Kolay gelsin.
Şöyle yapıyoruz. Teşekkür ederiz.
Öncelikle bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet, biz neler yaptık veya neler yapacaktık onu bir anlatalım. 2 yıl önceki düşüncemize göre biz açılır bir sistem yapacaktık. Nasıl bir sistemdi?
Şöyle bir sistemdi. Güneş panellerinin üzerinde taşıyabileceği bir çatı şeklinde düşün. Onun tamamının yukarı kalkabildiğini, yani önden ve arkadan makaslı bir sistemle kalktığını, yanların tamamen boş olduğunu, oraya da işte branda gibi ya da böyle çadır beziyle gibi böyle bir
sineklik falan.
Sinekliği de tabii içinde olan bir yapıyla orasında böyle bir çadır alanı gibi kullanmak niyetindeydik.
Biz bunu beklemeye aldık. Bu yapmamızın amacı şuydu, yani istememizin amacı, çocuklarımız geldiği zaman aşağıda çadırda değil, yukarıda çadır gibi, teras gibi orayı kullansınlar istedik. İçine ben hep şişme yatak hayal etmiştim.
Böyle oda gibi, çatı katı gibi kullanalım istemiştim. Fakat bunu başlarsak bizi bir ay geriye atacak. Biz de istiyoruz ki bir an önce tatile çıkalım. O yüzden ne yapalım dedik. Şimdilik çatıyı yapalım. Güneş panelini koyalım, enerjimizi alalım. Seneye nasipse hayalimizi gerçekleştirelim. Açılır sistemi yapalım seneye dedik. İçinde de hatta ufak tefek eksikler kalabilir. Onları da ufak ufak gittiğimiz yerde tamamlayabiliriz. Ama bu mekanizmalıydı. Birkaç ay bir yere gittikten sonra, geldikten sonra o zaman tamamlayabiliriz dedik. Şu anda aciliyeti yok çünkü hayallerimizi 2 yıl bekletmişiz. Bir yıl daha bekletelim.
Ya onun çok aciliyeti yok yani tabii ki. Ama işte onun için zaten bir de ekonomik olarak bir yatırım yapmamız lazım.
Evet. Evet. Bu dönem zor.
Bir çalışma yapmamız lazım.
<laughs>
Yani projesini falan çizmemiz lazım. Ama onun için hem zaman hem de para lazım. O yüzden onu biraz bir tık geriye atmak daha mantıklı geldi bizim için.
Evet, şimdilik açılır sistemi bekletiyoruz. Sadece sabit bir çatı yapıyoruz, panel yapıyoruz. O kadar.
Ben hayalime ulaştım canım. <laughs>
<laughs> Ben de seneye ulaşacağım inşallah. Çocuklarımı çünkü geniş bir mekanda yatırmak istiyorum. Bayağı da kalabalık bir aileyiz. Nasipse artık seneye yaparız. Bizi buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.